Hay hak, yine geldik perdeye, sizlere neşe vermeye.
Yine geldik perdeye, hacivatı dişlemeye, bıy bıy bıy.
Yahu dur be adam, ne diyorsun?
Har har.
Yahu ne yapıyorsun?
Har har.
Yahu dur, kudurdun mu sen?
Hı.
Kudurdun mu diyorum.
Yok, oturmadım ya, ayaktayım.
Yahu adam dur da oyunu başlatayım.
Başlat başlat. <laughs>
Efendim akşam oldu, geldik perdeye, sizlerle hoş sohbet etmeye.
Efendim akşam oldu, geldik yine hacivatla para yürütmeye.
Ne diyorsun yahu? Beklerim gün geçsin, vakit dolsun ki bitsin size olan özlemim.
Hacivat bitlisin, kenelisin, hemen bana 5 akçe vermelisin, bıy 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 bıy.
Yahu ne diyorsun adam, oyuna başladık. İsterim yüzleriniz gülsün, yürekleriniz etsin bayram.
Kandırma insanları, sanıyorlar seni adam. Versene yahu, 5 akçe lazım.
Yahu şurada iki güzel söz söylemeye gayret ediyorum.
Farkındayım ama gevezelik istemiyorum. Para istiyorum. Param var mı?
Yahu ne alakası var be adam, ne parası şimdi?
Konuşturdun beni günlerdir. 5 parasız dolaşıyorum yahu. Oynattın beni o kadar, alırım 5 akçeni. Fakirlikten kırılıyoruz yahu.
Yahu dur be adam dur, ne yapıyorsun?
Ver yahu ver. Lazım olmaz almam. Oyun oynatıyorsun her akşam.
Yahu çok ayıp, böyle para mı istenir insandan?
He, tam da 5 akçe varmış yahu.
Ah Karagöz, ben gidiyorum yahu ama bunu da unutma. Ben bu meseleyi halledeceğim.
Elinden geleni ardına koyma ya. Allah Allah, 5 akçesini aldık alt tarafı. Sen gidersin de beni pamuk ipliğiyle mi tutarlar? Bıy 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 bıy.
Üsküdar'a giderken aldı da bir yağmur. Üsküdar'a giderken aldı da bir yağmur. Katibimin setresi uzun, eteği çamur. Katibimin setresi uzun, eteği çamur. Ha ne diyorsun uşağım? Üsküdar bu tarafta değil de.
Ah canım ah, iyi günler dilerim.
Ne dinlersin?
Ah ne tatlı bir köylü canım yahu. Efendim akşam şerifleriniz hayır olsun diyorum.
Şerif kaybolsun diyorsun. Ha kaybolursa kaybolsun, bana ne daha?
Ah efendim anlamıyorsunuz. Sanırım kafanızdaki şapkanız kulaklarınızı kapatmış.
Ha bu mu?
Evet canım o.
Şapka değil daha bu, kabalak.
Ah canım kusura bakmayın, haklısınız, yazık cahil adamcağız.
Ha sen bir şey mi sataysın? Onu da bana bakayım.
Hayır efendim satmıyorum, olanı yiyorum. <laughs>
Ha bir şey mi istiyorsun o zaman?
Neden efendim?
Ha çok kibar konuşaysın.
Efendim ben hep böyle konuşurum. Bizim konakta üslup böyledir. Yazık bilmez tabii canım, fakir ne de olsa. <laughs>
Ha kimsin sen de, nerelisin? Kimlerdensin ha? Ne istiyorsun? Niye Üsküdar'a gidiyorsun? Ha yağmuru kim aldı? Nereden aldı? Kaça aldı?
Efendim ben Deniz Ali Fuat Çelebi. İstanbulluyum. Paşazade Murat Kemal Efendi'nin torununun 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 tek oğluyum. Sonda sorduğunuz soruları aklımda tutamadım efendim.
<laughs> Efendim? Efendim diye ben size dedim efendim.
Anladım efendim. Ha burada ne arıyorsun? Ha uzaktan gelmişsin de.
Efendim ben deniz birisini arıyorum.
Sen denizde ne arıyorsun?
Ben deniz birisini arıyorum.
Nerenin girişini arıyorsun?
Birisini efendim, bir zat-ı muhtereme. <laughs> Yahu bu da biraz saf herhalde.
Ha tanımıyorum onu.
Kim olduğunu söylemedim zaten.
Ha söylemeden nasıl bulacaksın? Aptal mısın sen?
Şuna bak yahu, terbiyesiz. Kiminle konuştuğunu zannediyor. Efendi ben Karagöz Bey'i arıyorum.
Karagöz'de beyin mi araysın? Uy vallahi zor buluyorsun, bulamazsın bence.
Efendi tanıyor musunuz kendisini?
Yok tanımıyorum kedisini. Ha Karagöz'ün kedisi mi varmış da?
Efendi, efendi ben Karagöz isimli şahsı arıyorum.
Ha sağır değilim, ne bağırıyorsun?
<clears throat> Neyse sakin olayım. Fakirler böyle oluyor demek. Kabalak sıktı herhalde, duymuyorsunuz.
Evet da kalabalıktan usandım.
Efendim kafanızdaki kabalağı diyorum.
Ha şapka desene daha ne uzataysın lafı.
Tövbe tövbe.
Allah affetsin da.
Efendim tanıyor musunuz Karagöz'ü?
Ha ne yapacaksın sen Karagöz'ü?
Efendim gizli tutsam daha iyi olur.
Karagöz'ü mü gizli tutacaksın?
Yok canım, konuyu tutsam daha iyi olur. Böyle meseleler ulu ortalık söylenmez.
Ha bu ne gizlilik? Anlamadım da. Ha anladım. Sen gizli polissin.
Efendim?
Tamam da benden laf çıkmazsa ne yapmış Karagöz? Bir suç mu işlemiş, hırsızlık mı yapmış? Kolundan tutup götüreysin onu.
Yok.
Tamam da benden laf çıkmaz, bana güvenebilirsin. Şşt.
Hayır efendim, alakası yok.
Anladım ben, tamam aramızda aramızda. Ha nereye götüreceksin?
Değil efendim değil, söylememem lazım ama para konusu sadece.
Ha ben de dedim işte bak hafiye gibiyim, para demedim mi? Ne kadar çalmış?
Değil canım değil. Neyse söyletiyorsunuz adama. Kendisinin fakir bir kişi olduğunu öğrendik. Yardım edip kendisini biraz adam edeceğiz.
İdam mı edeceksin? Aman Karagöz mü idam edeceksin? Uy ha bu ne biçim adalet yahu? Tamam biraz üçkağıtçıdır da idam edilecek ne yaptı bu adam? Affedin.
Yok efendim yok.
Yok değil. İmansızlar sizi. Ha ben tanımıyorum Karagöz'ü. Hiç görmedim öyle birini. Bilmiyorum kendisini, tanımıyorum. Ha uşak bu evde oturmayı. Aman uy.
Yahu ben de adamına sormuşum, deli herhalde. Dediklerinden hiçbir şey anlamadım zar. Gizli polis diyor, tanıyorum diyor, tanımıyorum diyor, kedi diyor. Tabii deli herhalde. Yazık, buna da yardım edelim bari. Neyse şimdi Karagöz denen fakiri bulup şu parayı vereyim önce de sonra bakarız bu meczubada.
Karagöz, Karagöz, aman Karagöz.
Ne bağırıyorsun Dursun yahu?
Kaç Karagöz kaç, kurtar kendini.
Ha ne oldu yahu, Deli Bekir mi geliyor?
Değil yahu değil, daha fena.
Ne o ya, iki tane mi Deli Bekir geliyor? <laughs>
Değil değil, polis geliyor.
Ne yapayım yahu, Allah Allah, geliyorsa gelsin dursun. Bana ne?
Senin için geliyor da.
Olmaz öyle şey, ne alakası var?
Uy da sen para çalmışsın. Arkada da polis takmışlar. Seni götürüp idam edeceklermiş.
Yok daha neler Dursun ya, gizli polis sana mı söyledi?
Evet daha önce söylemedi polis olduğunu. Baktı benden laf çıkmıyor. Sanırım beni korkutmak için söyledi.
Allah Allah, nereden gelmiş?
Yahu İstanbul'dan gelmiş, kılığı kıyafeti belli adam daha gizli hafiye. Adı da Çelebi.
Çelebi mi? Hacivat Çelebi gibi mi?
Ha öyle bir şey.
Ya İstanbul'dan hayırlı bir şey için gelmezler yahu.
Tabii de adam söyledi, kolundan tutup götüreceğiz. Mesele para meselesi.
Ne para mı? Yoksa Hacivat mı şikayet etti beni? Ne dedi ne dedi?
Yahu seni idam edeceklermiş. Gelmiş seni gizlice kolundan tutup götüreceklermiş.
Allah Allah. 5 akçe için idam mı edecekler ya? Ne yapacağım yahu? Söylemedin değil mi evimi falan?
Uy.
Ne uy yahu?
Söyledim galiba ama olsun. Sen bulursun bir yolunu. Nasıl olsa tanımıyor. Tipini bilmiyor daha. Ben gidiyorum. Uy.
Ah ulan Dursun, ah yaktın beni. Neyse Allah'tan beni tarif etmemiş. Gelirse ben değilim derim yahu, Allah Allah ne olacak?
Merhaba canım, bakar mısın?
Hı.
Yazık, bunun da dili yok herhalde.
Ne diyorsun be adam?
Ah ah, konuşmayı biliyormuş. Güzelim, ben birini arıyorum.
Senin neyin güzel be? Kimsin sen onu söyle bakayım.
Canım benim adım Çelebi.
Ne anam bu adam o adam yandık. Ne dedin, leblebi mi?
Leblebi değil yahu. <laughs> Ali Fuat Çelebi.
Kim nere mi?
Yahu Ali Fuat, Ali Fuat.
Yahu ver atayım, ver atayım.
Ah be adam, ne atıyorsun?
Ah be adam al Turat demedin mi?
Yahu Fuat, Fuat.
Surat.
Değil Fuat.
He Suat. Aman yandın mı sen yoksa? Nereden bulayım ben sana Suat'ı?
Beni de deliler buluyor yahu. Benim adım önemli değil. Ben birisini arıyorum Karagöz adında.
Amanın. Yahu Dursun'un lafına güven olmaz. Hayırdır ne yapacaksınız Karagöz'ü?
Yahu söyleyemem.
Neden? Gizli mi yahu?
Yani söylemesem daha iyi. Sen tanıyor musun Karagöz'ü?
Vallahi ben söylemesem daha iyi. <laughs>
Haklısın canım. Ben acaba kimim? Ne istiyorum? Şöyle söyleyeyim canım. Bu bir para meselesi. Kendisine ulaşmam çok elzem. Tabii sen de haklısın. Ben kimim? Hırlı mıyım? Hırsız mıyım?
Hırsız mı? Yok yahu değilim.
Yahu sensin demedim.
Karagöz de değil.
Sen tanıyor musun Karagöz'ü?
Evet yani hayır.
Efendim?
Yani değildir.
Yahu adam sen söyle, nerede bulurum onu?
Ne yapacaksın yahu Karagöz'ü?
Yahu şu fakiri bir bulalım, bir adam edelim istiyorum.
İdam mı dedi, ne o ney?
Ne diyorsun canım, biliyor musun yerini? <laughs>
Evet ama bulamazsınız.
Neden yahu?
Kendisi gitti.
Nereye gitti?
Tahtalıköy'e.
Ah canım, orası neresi?
Rahmetli oldu Karagöz. Ah vah gitti. Aman Karagöz gitti.
Yahu olur mu öyle şey? Hacivat Çelebi söyledi bize yerini. Daha bu sabah görüşmüş kendisiyle. Kendisi iletti bize meseleyi.
Ne meselesi?
Para meselesi. Kendisi fakirmiş.
Öldü öldü yahu. Öğleyin birden adam tık dedi gitti. Dağ gibi adam. Vay vay gitti Karagöz gitti.
Yapma yahu. Üzüldüm bak şimdi.
Manyağa bak yahu. İlla kendi öldürecekmiş herhalde. İdam edemedi diye üzülüyor.
Vah vah. Kimi kimsesi var mı bu adamcağızın bari? Onları şey yapsak.
Anam deli bu yahu. Ne yapacaksınız yahu? Kimini kimsesini?
Yani hanımı, çoluğu, çocuğu varsa onun yerine onları...
Olmaz yahu, olmaz.
Neden canım olmasın?
Yok, kimsesi yok.
Yahu varmış, Hacivat Efendi söyledi. Bunlar aile dedi, karısı var dedi, çocuğu var dedi. Bunların durumu hep aynı dedi.
Bak Hacivat'a yahu, 5 akçe için sülalemi ipe gönderiyor vicdansız. Yok efendi, bunun karısı da gördü Karagöz'ü, yüreği dayanmadı. O da tık dedi gitti, sizlere ömür.
Tık dedi ha, vah vah vah.
Ya tık dedi, son sözü tık oldu garibin. Vah vah gitti, aman aman Karagöz gitti, karısı gitti.
Ah ya çocuğu?
Ne çocuğu?
Bari çocuğunu şey yapsaydık.
Ne? Çocuğu da bunları gördü, o da dayanamadı.
Tık dedi ha.
Ya tık dedi, aman aman hepsi gitti gitti gitti.
Yahu üzüldüm şimdi. Bu Karagöz'ün bir yere borcu falan var mıydı? Bari onları şey yapalım.
Allah Allah, onları ne yapacaksın ya?
Yani Karagöz'ün yerine onları.
Nasıl iş bu ya? Borcu olan adamı mı Karagöz'ün yerine?
Evet evet.
Yahu siz nasıl bir manyaksınız acaba?
Neden yahu, ne var bunda? Borcunu kapatalım tabii. Gönül isterdi rahmetli sağ olsun. Bütün parayı ona verelim.
Ne parası yahu?
Ah canım ah. Hacivat Çelebi bize ulaştı. Üstünüze afiyet. Biz İstanbul'un <laughs> en zenginlerindenizdir. Hacivat Bey söyleyince bu Karagöz'ün durumu fena. Harcayacak 5 akçesi bile yok. Sabah benden istedi. Bir yardım edin deyince yüklü bir miktar hazırladık. Onu vermeye geldim ama bak sen yetişememişiz. <laughs> Ne oldu beyefendi?
Hey.
Renginiz değişti birden. Karagöz benim. Yahu demedin mi Karagöz öldü? Öyle mi dedim? Yo, şaka yaptım ki benim. Bırak yahu bırak.
Vallahi de benim, billahi de benim.
Sen de zaten haydut tipi var. Bir de ölmüş insanın rızkını istiyorsun. Ah bu fakirler, ah bu fakirler. Ama benim. Ama
Dursun!
Ha bu Karagöz bana neden kızdı şimdi anlamadım. Adamın canını kurtardık, yine yaranamadık.